Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'ı yeniden buluşturan Teşkilat ilk bölümü ile 7 Mart Pazar günü TRT'de başlıyor. Ben de bu fotoğrafları videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.